Lütfen Arkadaşlar, müzik oyunu yükleyeceğim. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte müzik oyunu yükleyeceğim. Yiğitcan gel. Yiğitcan gel. Onda da telefon var. Yiğitcan, Stumble Guys oynayalım mı? YouTube'a çekelim mi?
Çekeyim.
Stumble Guys'a gir.
<laughs> Kapattım. Öyle burada kapatayım ya.
Red, this open, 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 price. Stumble Guys'u çok güncelleme.
Hadi değil. Değil mi? Hayır değil mi?
Oha, bu oyunda 7/24 güncelleme geliyor.
Evet.
Oha.
Evet.
Oha.
Bamba evet.
Evet, Hot Wheels'i biliyoruz. Bundan var, onu da biliyoruz. Bu oyunlar sürekli karşımıza çıkıyor.
Bak.
3.
Bak.
Bu karakteri biliyorum, şu robot olanı, dur tıklayayım.
Ben.
Yaklaştır, yaklaştır. Bak şu an gözüken robot. O karakteri biliyorum ben, hileli de onunla sürekli. Hot Wheels'ı da oynadım. Bunu da oynadım. Bunu da oynadım. Bunu oynamadım. Çünkü 3 tane falan.
Ne? Bak.
Güncelleme geldi.
Bak.
Aa! Bir de ondan da hiç senin şeyin yok. Arka plan. Hadi oynayalım. Oyuna güncelleme yap.
Oyunu nasıl çineceğim? Oyunu çineceğimi yap.
Yaptım ya. You. You. You.
Yo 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 yo. Yo yo.
Arkadaşlar, müzik oyunundan vazgeçtim. Aa bak. Bende böyle gözüküyor. Yine mi Mr. Beast'in güncellemesi geldi? Dun dun. Stumble Guys. Bir dakika arkadaşlar. Oo, bu süper iyi bir güncelleme gelmiş.
Lan çok iyi.
Bak böyle gözüküyor artık.
Çok iyi.
Evet. Böyle gözüküyor.
Evet.
Roblox'ta bir oyun var. O da Roblox. Yani Roblox. Al lütfen kuşları korkutacağım.
Bak.
İlkten sen işimi token mi? Bu ne? Golden Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast. Bir gün ben ata binememiştim. Hoppa cuppaya gidelim. Arkadaşlar 7, 6, 5, 4 dakika sonra videoyu kapatmam lazım.
Ya da kapanmayayım. Arkadaşlar bu kısa video olacak size diyeyim. En kısa videomu ilk defa bu kadar kısa video yapabilirim. Aniden kesilirse falan yani bir şey benden değil. Size diyeyim çünkü şarjı az. Şarjda oynayamam. Telefonun bir ara bataryası <gasps>
Bu da şeyinde bu çıktı.
Evet biliyorum.
Ama şeyinde dedi.
Silinmedi ki. Profili değişti. No. Dur şunu bir çekeyim sizin şeyinize. Yoksa zıplayamıyorum. Bak bak bak. Hadi be. Oo, saniye de var. Artık saniyelerimiz de var. Tamam lütfen bir dakika. Oo. Mr. Beast. İlkcan geleceğim. Bekle.
Şimdi oldu.
İlkcan gel tamam o zaman girelim. Ama ben şu turun sonu atayım. Şarj bit olunca benim şey kapanıyor. Video kapanıyor.
Bulamadım. Ne oluyor?
Otomatik. Ha? Dur dur İlkcan. Ben tur atayım. Belki kaybederim. İlkcan sen YouTube'a gir. O zamana kadar ben. Ay şarjım 7 olmuş. Çok çabuk geçiyor. 4 dakika nerede geçti la? Hatta 5 oldu. 4, 5, 6, 7. Mr. Beast, Mr. Beast. Mama Dormant. Ben bunu kaybedebilirim size diyeyim. Çünkü ben bu oyunda kötüyüm bu yerde. Ya ya bomba. Ah. İlkten kaybettim. Bekle. Sakın girme. Çünkü size dedim. Kaybedebilirim. İlkten parti oluşturuyorum. Şunu bir çek. Aa dur pas gelmiş. 50. 50 tane ne işe yarıyor? Mağazaya gidelim. Ücretsiz çark. 2 ekmek aldım. Eve gidiyorum. Hadi bir kişi. Hayır. Ya efsane de gelecekti.
Ben aldım.
50 tane ne var? Aa, 60 olması lazım. O zaman 60'tan çek. Cadılar Bayramı şahane. <laughs> Bunlar gelmiyor ya. Oyunun yeni güncellemesi çok kötü oldu. Hadi gel gideceğim. Lan 20 tane gitmiş. Şeyimden 20 tane gitmiş.
Neyden?
Dur bakayım. 30 ama bu. Tekrar çevir. Gerçi çeviremiyorum değil mi? Neyse. Özel oyun değil. Normal oyun. İlkcan. O parti yerine tıkla. Şuna.
Neye?
Sana göstereyim. Şuna tıkla. Ya da gerek yok ona ya. Ben sana davet atarım.
Daha 60 Cumhuriyeti.
Attım. Katıl. Katıldım.
Evet. Ama bir şey yok.
Ha geldim.
Evet.
Tan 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 tan.
Ay. Sen mi yapmış mıydın?
Hı hı. Aa, sen de mi istemişsin?
Hayır. Evet.
8 ekmek aldım. Eve 1 milyon ekmekle gidiyorum. Bir de yanında yumurta. Oh oh 1 milyon tane. Var sınırsız bitmiyor. Evde 1 milyon tane yumurta kullansak para yeter. Daha daha çok çok çok. Çok seviyoruz. Ok ok ok. Aa bu geldi. İki, agi, 8 milyon.
Hayır.
Angaramazsın. Ouch. Tekrar yapacağım. O en baştan başladı değil mi? İyi olmuş. Hadi be. Hadi dur bir dakika, aklıma fikret gelmiş. Bir dakika. Şurada bir durabilirsem kardeşim. Ha yapamıyorum.
Ekmek aldım. Akşam seni
Oha bir kişi çoktan geçmiş bile. Oha. Bence bu sahne olarak iyi olmuş. Aa evet seni gördüm. Ne haber? Dikkat et. Hop geçtim. Hop kayıyorum. Oy oy. Hiçan YouTube videosunda görsün sen. Çok iyi attım. Lan ben nasıl yaptım lan onu? Saatim 6 olmuş. Gel geçtim.
Oh, kazandım İlkcan. Helal lan sana. Alkışlıyorum. Şarjım altın. Arkadaşlar <laughs> okullar açıldı yine. Açıldı ama bugün tatil oldu işte o iyi. Yoksa kötü. Ayol ben kötüyüm.
Ben kötüyüm.
Durururururur, dururut, durut. Kardeşim birinci sınıfa geçsin. Hele bir kardeşim birinci sınıfa geçsin var ya. Tabii efendim. Aa bu geldi. İlkcan, İlkcan çabuk oyna. Lava land. Lava sakın düşme. Biliyor. Oo. İlkcan neredesin? Ay götür. Aa düştün sen. Senin düşüş anını gördüm. Buraya zıplayayım. Şuraya zıplayayım. Şuraya zıplayayım. Buraya. Lan ne oldu? Oyun kastı. Hayır atma. Atma. Beni görüyor musun? İnternet kapıyı. Nasıl? Başıma var ya.
Ama işte
Ben de şu an. Aa, çok değişik. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bye.